Merhaba ve HardReset Info'ya tekrar hoş geldiniz. Bu videoda iPhone on altıda bir kişiye nasıl fotoğraf ekleyeceğinizi göstereceğim. Haydi başlayalım. Öncelikle kişilerinizin içine girmek istiyorsunuz. Bunu basitçe telefon simgesine dokunarak yapabiliriz. Ve burada görebileceğiniz gibi bir tane kişim var. Adı Gürül. Şimdi basitçe ona tıklayalım. Ve görebileceğiniz gibi şu anda bir fotoğraf ayarlanmış. Ama bunun için endişelenmemize gerek yok. Eğer kişinizde bir fotoğraf yoksa bile burada yine de bir düzenle butonunuz olacak. Şimdi ona tıklayacağız. Ve ardından burada basitçe düzenleye tıklıyoruz. Burada görebileceğiniz gibi yeni oluşturma veya özelleştirme imkanımız var. Basitçe yeni oluştura tıklıyoruz ve ben fotoğrafları seçeceğim. İsterseniz kameraya da gidebilirsiniz. Ama hadi bunu yapalım. Ve bunlar güzel fotoğraflar ama ben tam olarak şunu seçeceğim. Farklı stiller arasında da kaydırabilirsiniz. Bence bu oldukça iyi görünüyor. İsterseniz yakınlaştırma da yapabiliriz. Ve ardından basitçe bittiye tıklıyorum. Ve basitçe devam ete tıklıyorum. Sonra devam ete tıklıyorum ya da farklı bir fotoğraf seçebilirim. Eğer farklı bir tane istiyorsam her zaman kişi için farklı bir fotoğraf seçebilirim. O yüzden burada bu küçük bitkiyi seçeceğim. Şimdi bunu hareket ettirebilir ve ölçeklendirebiliriz. Sadece seçe tıklayın. Ayrıca üzerine farklı bir filtre de seçebiliriz. Yine de sanırım bunu atlayacağım. Ve ardından basitçe devam ete tıklıyorum. Ve sonra bittiye tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi C R R artık güzel bir kişi fotoğrafına ve arka plan aramasına sahip. Ve bu video için hepsi bu kadar. Eğer faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.